Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aptallık testi çözüyorum. Başlayalım. Şimdi ne diyor aptallık testi? yetmiş beş bölümlük. En bölümdeki tüm soruları yanıtla, ardından sonuçlarına bak ve ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla diyor. Mavi okla, mavi butonu gösteriyor okla. Hmm, ama diyor ki kırmızı butona tıkla. O yüzden kırmızıya bastım. Hangisi daha vahşidir? Köpek mi kedi mi? Tabii ki de köpek daha vahşi yani. Ama bir dakika. Bak köpeğin üzerinde çizik var. Ha? Ha? O kadar da masum olmayabilirsin. Seçtik kediyi. İşlemi çözün. Şimdi on bir artı beş. altı. altıdan yedi çıkmaz ki oğlum. Eksi bir. Eksi bir ve altı ekle beş. beş, dört daha on. sekiz, bir. E bir kalıyor. Allah Allah dur. Bir dakika ben bunu bir hemen şöyle bir. Bak on bir ile beşi çıkar. dokuz, altı. Evet altıdan yedi çıktı. Eksi bir. Eksi bir, beş, altı ekle beş. beşe dört ekle. Evet tam sıfır. sıfır. Hangisi daha sulu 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 sulu? Bence e, muzun yarısı yok. Muz olmaz zaten. Ya bu ya bu. Ben portakal diyorum çünkü portakal daha sulu. Kaç tane balık var? bir, iki, üç, dört, beş. Bak. bir, iki, üç, dört, beş. E, beş. Aa, bir tane daha var şurada. O zaman altı. Hangisi farklıdır bak. Şuradaki yuvarlak sayılmıyor. Şu defterdeki yuvarlak. Tamam. Kare var. Şey var. Bu baklava dilimi var. Üçgen var. Üçgen. Üçgenin üç tane köşesi var. Hangisi daha hızlıdır? Tabii ki de bu. Ay. Dur bitiriyorum az kalsın. Tabii ki de bu daha hızlı ama çakallık olabilir. Şimdi yani. Bilmiyorum ki. Bak bu oyuncak gibi duruyor. Çünkü bak bunun boyutu şu kadar. Bunun boyutu şu kadar. E sizce ikisi aynı mı? Bence bu oyuncak yukarıdaki. Hangi sayı daha büyüktür? sekiz daha büyük. sekiz daha büyük. Hepsinden daha büyük. Ne bakımından ki? altmış altı. Rakama tıkla. üç. dokuz. Ha dokuza tıkladım oldu. Kırmızı yazana tıkla. Kırmızı yazana bakın. Yazan. Yazan olduğu için bu değil. Bu oluyor. Zaten diğeri Allah Allah. Hangisi daha farklı? otuzdan on sekiz çıkar iki, on iki. yediye altı ekle on üç. yetmiş ikiyi altıya böl. Neyse. üçe dokuz ekle on iki. yetmiş ikiye altıya bölsem on iki.
on iki çıkar yine. Yani cevap e, bu farklı. İkinci farklı. Ne diyor yeşil test sonucu göreceğiz. Ben bir aptalım. Soru işareti yeşil renkte yazan cümlenin aynısını buraya yazıp enter tuşuna bas. Devam et butonuna bas. Büyük ve küçük harflere dikkat. Yazamıyorum. Aa, yazamıyorum. Yalnız yazamıyorum şu an. Tıklıyorum ama olmuyor. Ah. Hadi gel. Bu iki ihtimal bunu klavyeden oynadığımızı düşünüyorlar. Devam ede tıklayalım. Küçükten büyüğe doğru tıkla. Sol üstte bir tane var. Bastım. Bu, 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 bu. Ne kadar zekiyim. Köpeğe tıkla. Köpek yok. Köpek, ha, köpek geldi. Üçüncü sayı hangisi en büyük? Şimdi yetmiş bir en büyük ama ne, ne hangi açıdan? Şey açısındansa yetmiş bir. Çünkü şurada yetmiş dört var, yetmiş üç var, yetmiş bir. yetmiş dört ya altmış üç sonra sonra altmış dokuz da elli beş mi? Şöyle ölçülüyor arkadaşlar. altmış dokuz daha büyük. Kaç tane dikdörtgen var? Gelin sayalım dikdörtgen. bir, iki, üç, dört. Tamam mı? Bak hatta şunla. Hatta şunla. Bakın bir, iki, üç. Bu ne biçim renk? Gri yap. Siyah yap. Bak bir. Tamam mı? Şöyle bir, iki, üç, dört var şurada. Bak beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane var. Ama bak şurada da var bir tane. Sayılıyor ama bence sayılmıyor. on bir. Bir yaşta ikinci geçen kaçıncı olur? Dördüncü olur. Kaçıncı? İkinci oluyor. Sonucu bulun. Bakın şimdi çok hiper zekamı kullanacağım. Bu ikisinin toplamı yedi. Hmm, o zaman bu dörttür. Bu üçtür. Olabilir. Bu üç ise bu birdir. Ee, aa, hayır lan tam tersi, pardon. Bakın şu üç ise şu dörttür. Şu dört ise şu birdir. Bu bir ise bu üç ise cevap dört eder. Hatta her türlü dört ediyor lan. Bakın. Bir şey daha yapmak istiyorum. Bakın nasıl o? Ha bakın bu dörttür. Bu üçtür. Bu üçtür. Bu sıfırdır. Yine bu dört oluyor. Yine sıfır oluyor. Yine cevap dört oluyor yani. Patlat. Hangisini patlatayım? Bir sürü şey var. Ördek. Balon. Ördek mi balon? Ben ördeği patlatacağım.
Çünkü ördek plastik ördek. Gerçek ördek değil. Ördeği patlattım. otuz Ağustos ile on üç Kasım arasında kaç gün vardır? Bir dakika. Evet, bakın neredeyim. Şimdi otuz Ağustos diyor. bir, iki, bir, otuz bir etti. altmış iki etti. Tamam. on üç Kasım'da değil mi? altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş. Cevap yetmiş beş. yetmiş beş. Geri gelelim. yetmiş beş. Tamam. Önce üç kez mavi butona, sonra bu kırmızı butona iki kez, sonra yeşil butona tıkla. üç kez maviye bir, iki, ay üç, kırmızıya bir, iki, sonra da yeşile. Heh, tamam. At kaç kez kazandı? iki, üç, dört, beş, altı. Biliyordum. Öyle bir şey, böyle jumpscare atacaklarını biliyordum. Tersten ee biz yazamıyoruz. Ben iki tane doğru isterim. En alttaki renk hangisi? Mavi. Ya oğlum niye yazmalı şeyler yazamıyorum. Klavye mouse lazım. Kaç tane kaç tane şekil var? Bakın şimdi gelin sayalım. Bir. Bu arada ben üç tane doğru istiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. E oğlum bu on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane var. Tezgah lan bu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. E tamam. on iki o zaman. on iki. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. dokuz tane var. Hangi çember daha büyük? Gelin hesaplayalım. Bu küçücük. Bu büyük. Bu da böyle. En büyüğü ortadaki. Rakamlar on, yirmi sekiz, dört, on iki. Şimdi sırasıyla tıkla. on, yirmi sekiz, dört, on iki. Adamı asma. Secret Forest yazıyor. Tabii ki de yapamıyoruz. Kaç tane özüm var? bir, iki, üç, dört. Onun bunu dokunacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Ne kadar zekiyim. Kırmızı kare yuvarlak yeşil üçgen sarı. Kırmızı kare yuvarlak yeşil üçgen sarı. Adam aynı olan şeylere tıkla. Aynı olan şeyleri yok. Saçları var aynı.
Gözleri aynı değil. Hiçbir şeyler aynı değil bunların. Mal bunlar. Saçları da aynı değil bunların. Yok lan, saçları aynı mı? Yok. Aynı olan bir şeyleri yok. Sakalı mı? Renk fark ediyor mu arkadaşlar? Saçı. Saçına bastım ne? iki yedi beş dört. iki dört beş iki yedi beş dört. Ben o kadar ezberledim. iki vardı, yedi vardı, beş vardı, dört vardı. Herhalde bu. Ya yanlış yaptım ya. <laughs> Kaç tane kare var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. yirmi beş tane yok. yirmi altı var. Tamam mı? yirmi yedi, yirmi sekiz. Aha, biz bunu sayana kadar. yirmi sekiz. Kaçta kaldım? yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Tamam mı? Şurası da var. otuz etti ya. otuz bir, otuz iki. Böyle böyle tek tek sayacağız. otuz üç, otuz dört. Hatta şöyle. otuz dört. Burada da var. otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Bu kadar. otuz yedi tane var. otuz yedi ışıklarda yok. Hmm. otuz yedi tane var. Yalan borcu mu var size? otuz sekiz. Oraya çizmiş miyiz? Evet. otuz sekiz tane var. Bakın bak. yirmi beşten devam. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Şöyle niye yapmıyoruz? Bakın. yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi, otuz, otuz. Bir tane de kendisi var. otuz tamam. otuz bir, otuz iki, tamam mı? otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı. Ee, sonra otuz yedi. Yok, oralara saymışız. Ee, sonra otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki. Önce pembe sonra siyah yazısına. Önce pembe sonra siyah. Önce pembe sonra siyaha. Hangisi farklı? Hepsi böyle el yapıyor. Bu like yapıyor. Ha, ortada. Ortada. Tam nerede? Hemen butona tıklama. Hemen butona tıkla. Bir yana son nerede olur? Bakın. Ne biçim soru oğlum, ben nereden bileyim? Burada, buraya, sonra buraya. Şurada olur. Tek bir X harfiyle koyarak kazan kazanmayı garantile. Bakın. Ee, şuraya koyabiliriz. Çünkü hem böyle olur. E, hem bir de böyle olur. Akıl akıl. Şuraya. Şimdi kırmızı başlayan çizgi kaça gidiyor? Kırmızı başlayan çizgi devam ediyor. üçe gidiyor. Az önce o harfler neredeydi? <laughs> Ezberledim. Şurada bir tane vardı. Şurada bir tane vardı. Resim arasındaki iki tek farkı bul. Ben buldum bile. Ne kadar kartal gözlere sahibim herhalde. Ben şurada. Kaşında. En büyük çembere tıkla. Direkt zaten kendisi en büyük çember. Yani. Kaç tane renk var? bir, iki, üç, dört. Hayır hayır hayır. üç, dört, beş, altı, yedi tane var. Bir de saat sekiz tane var. İyice bak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Kaç tane portakal vardı? dört. yedi kez tıkla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Heh. Bir dakika. Çöz bakalım. Oğlum bunlar olmuyor. Ben yazamıyorum buraya. Çözeyim sizin için yine de. Ya geçiyorum arkadaşlar, çözemiyorum. Sağdan sola doğru patlat. Şöyle, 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 şöyle. Sağda balon çıktı. Şöyle, şöyle. Şifreyi bul. elli bir. Ya ben yazı yazamıyorum yemin ederim. yedi tane. Alttaki X'e tıkla. Alttaki diyorum, buna tıklasam ne olur? Olmaz. Ama ben yine de kuralları bozup ona bastım. Bu cümlede kaç tane F var? bir, iki, üç. The experience of years. Of dört. Değil mi? Tekrar bakacağım. bir, iki.
Evet. Dört tane var. Bir de şurada var beş. Beş tane. Hangi hangi? Kedi ama yazamıyorum ben. Kedi olduğu belli. Kaç, kaç tane parça var? Direkt parçayı soruyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş. on beşten on altı tane var. Farklı yüzü bul. Bakın bu mutsuz, bu mutsuz, bu mutsuz, bu mutsuz, bu mutsuz, bu mutsuz. Bu böyle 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 böyle. Dik açı çizmiş. Şey dik açı çizememiş yok. Ya kefendir galiba. İpucu da ölüm. Ya yazamıyorum. Hangi harf? Aptal. Aptal. Büyüdü. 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 Altı aptal yazmış. Bir daha lazım. Ah. Ben neydi ki hiçbir şey anlamadım. Boyut olarak en büyük sayıya tıkla. Hop. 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 Değer olarak en büyük sayıya tıkla. Hop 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 hop. Kablo hangi sayıya gidiyor? Gelin takip edin. Şuradan başlıyor. Şöyle oluyor. Şöyle oluyor. Şöyle oluyor. Şöyle şöyle ikiye gidiyor değil mi? Kok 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 kok. Evet ikiye gidiyor. Tekrar baktım. Hangisi farklı? Nereden bileyim ben? Bence ilki farklı. Neden biliyor musunuz? Çift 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 tek. İlkine bastım. on beş basamaklı bir merdivenin önünde bir kedi var. Kedi her dakika dört basamak çıkıp üç basamak iniyor. Yani her dakika bir basamak gidiyorsun. Kaçıncı dakikada on beş bakın. Şöyle bak, bir tane basamak var, tamam mı? Bak böyle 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 basamak varmış, tamam mı? Burayı ilk bire sonra ikiye dört tane atlayıp üç tane geri iniyormuş. Geri gelir. Yok, üç basamak iniyor. Her, yani her dakika bir. Bir basamaksa on beşinci dakikada ulaşıyor. Bir de geriye üçe geliyor. Bak e, beynim yandı. Kaçıncı dakikada on beşinci basamağa ulaşır? on iki, on ikide ulaşır. on ikide ulaşır. Hayır, kaçıncı basamak? on beşten on yedide on beşten fazla sürer. Bilmiyorum ki. on beş dedim. Parça ya yazı yazamıyorum dayı. Bakın tıklıyorum. Bekliyorum, gelmiyor.
Ben bir sürü yanlışımı istiyorum. Ne soru soru soru. Az önce hangi sayı vardı? otuz dört vardı. Ağlayın. Ağlayın ağlayın. Gördüm bile. Bakın kaç tane üç tane var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. Nasıl kırk tane buldunuz? on yedi. Ya bir de anla öyle ya. on yedi. on sekiz. Yok. Bak. Eee bu nasıl oluyor ki? Sallayacağım. otuz altı dedim. Hangi saat dokuzu gösteriyor? Yanımda saat var. Bakacağım tabii ki de. Saat dokuz ne demek lan? Eh, saat dokuz ne? Bakıyorum şu an. Saate çıt çıt sesi geliyor. Evet. Hiçbiri dokuzu göstermiyor. Tek sıkıntı o. Ama üçüncü gösteriyor. Hemen tıklaman gerek. Kırmızı. Ne oluyor oğlum? Abi ben bir tane çözerim bu arada. Kırmızı kırmızı buton yok. Bak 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 bak. Bak bak oyuna bak. Bak gözüküyor kırmızı buton. Burada basamıyorum ama. Aha. Cam gitti, camları çıkar. Camları çıkar. Ben bir daha zevkle oynarım bu oyunu. Kırmızıya basacağım. Kırmızıya basabilir miyim? altmış dokuzu bul. Buldum bile. Çirkin ördek yavrusunu bul. Yine buldum bile. altı bir üç üç. altı bir üç üç. altı bir üç üç. altı bir daha yedi. üç üç daha altı. altı kere altı on iki. altı kere altı on üç. Hangisi diğer par- parçanın diğer yarısıdır? İkinci. Ab ya yaz yazamıyorum. Kaç tane çizgi var? Oho bir sürü var. Bakın bir. Bak bir. Öyle olmaz ki bir. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on bir, on iki tane. Aa on üç tane var. on iki tane var. on iki. Oyunu bitirmek için sona tıkla. Yeşil herhangi bir şeye tıklama. E sona yukarıdaki son. Aa yukarıdaki sona tıkladım. Sonucunuzu görmek için tıklayın. E, yeşil herhangi bir şeye tıklama dedim. Ha? Neyse basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Doğru sayısı kırk yedi mi? Aptal mıyım ben? Yarısı zaten yazılı sorular yemin ediyorum. Siz bir ona bir ekleyin. Kaç tane yazılı soru yaptım yoruma yazın. Ekleyin ona siz yani. Yarısı yani. Gelin o zaman normal kısa oynayalım. Bekleyin beni. Evet bu sefer normal otuz soruluk yaptım. Şimdi bunu öğrendik. E ben tüm soruları biliyorum. Hehe. İşlemi çözdüm. Bu sıfır. Hangisi daha sulu? Portakal.
Kaç tane balık var? altı. Üçgen. Bu. altmış altı. dokuz. Kırmızı. Hangisiydi? Buydu. Bak burada yazı yazabiliyorum. Bu yüzden rahat yazarım. Ben bir Bunlar ben bir aptalım. Girdim. Üçten büyüğe doğru tıkla. Bastım. Bastım. Bastım, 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 bastım. Köpeğe tıkla. Köpek gelecek. Köpeğe tıkladım. En büyük üçüncü sayı hangisi? Ben çok süper zekayım. En büyükü bu sefer normal değer olarak bakacağım. yetmiş ikiye bas, yetmiş bire basacağım. Kaç tane dikdörtgen var? on iki tane. Bingöl. Bir yarışta ikinciyi geçen kaçıncı olur? iki. Sonucu bulun. beş artı dört eder. Bak burada yazabiliyorum. Patlat. Balonu mu ördeği mi? Ben yine ördeği patlatacağım. yetmiş beş gün vardır. bir, iki, üç. Eee? Tezgah. bir. Aha. iki, üç, dört, beş, altı. Değil mi? E o S'yi nasıl yapacağım ben? Burada bir tane S mi var öyle? Öyle bir S yok. Hem büyükümse hem küçükümse böyle yaptım. En alttaki renk mavi. Neden önce ne yazıyordu? Deha yazıyordu tabii ki de. Deha. Ama belli oluyor deba. Deha ya da deba. Kaç tane şekil var? Kara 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 on iki. dokuz tane kedi var saydım. Çok hızlı saydım. dokuzar dokuzar saydım. <laughs> Neydi lan? Ortadaki adam asma rekor oyun. Rekor oyun. Cevabını buraya yazıp enter tuşuna bas. Şimdi yeşil herhangi bir şeye tıklamadığı için yukarıdaki sona basılmıyor. Son Heung-min. Son. Son Heung-min. O zaman tam böyle siyahına basacağım. Parmağımla bu büyük. Göremiyorum. Vallahi yaptım. Bastım. yirmi dört. Oley yirmi dört. Hadi görüşürüz.